Önceden iki otobüse para vererek ekstradan cebimizden para giderken yeni açılan güzergah sayesinde daha ekonomik bir şekilde AVM ya da istediğimiz yerlere yolculuk, seyahat edebileceğiz. Hem okul çıkışı vesaire de çok dolu oluyordu normalde dolmuşlar, minibüsler küçük olduğu için ama artık böyle bir sorunun daha da azalacağını düşünüyorum bunlar sayesinde.
Katkıda bulunması, vatandaşın cebine yansıması çok güzel bir şey. En azından vatandaşın hiç olmasa dolmuş ücreti yarıya inmiş olur. İki dolmuş yapacağına bir tek dolmuşla gitmiş olur. Daha kolaylık olur. Yani faydalı bir şey.
Ben bu kararı alanları kutluyorum. Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Mehmet Öntürk'ü kutluyorum. Hatay'ımıza iyi geldi. Gözle görülür bir hizmet var. Bu da çok büyük bir ihtiyaçtı gerçekten İskenderun ve Hatay halkı için. Modern bir şehirde olması gereken şeylerden biri bu. Teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.